4. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 15 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 15. Evlerin bereketli olması için Hazreti Muhammed'in, Siyavı, Enes B. Malik'e, Rama tavsiyesi ne olmuştur? Yazınız. Cevap: Evlerin bereketli olabilmesi için eve gittiğimiz zaman ev halkına selam vermeliyiz. 4. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 15 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.